İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Yedinci ünitenin artık sonuna geldik. Yedinci temanın e, burada dinleme ve izleme metni var. Önce hazırlık çalışmalarını yapalım. Sonra da dinleyerek devam edelim. Birincisi, çevrenizde gördüğünüz ağaçların isimlerini yazınız diyor. Bunu yazabilirsiniz. Çam diyebilirsiniz. Zeytin diyebilirsiniz. Fıstık diyebilirsiniz bizim bölge olduğu için. Sonra köknar var. Sedir var. Ve bunlar gibi bir sürü ağaç isimleri var. En sevdiğiniz ağaçlar hangileridir? Benim en çok sevdiğim ağaç e, sedir ağacı. Ama sizinki farklı olabilir. Sedir ağacı şeklinde yazıyorum. Şimdi öncelikle bu konuyla ilgili zaten görsele baktığımız zaman ismi de ağaç ve gördüğünüz gibi ağaç var, ağaçlar var. Çocuklar da altlarına okumuş, oturmuşlar, kitap okuyorlar. Bununla ilgili şimdi bir dinleme metnimiz var. Hemen o dinleme metnimizi ne yapacağız? Dinleyeceğiz öncelikle.
Ağaç. Çocuk çok sevdi ağacı. Verirdi ona her kış çiçekleri olaydı. Ağaç çok sevdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından dudakları olaydı. Ve ona öptürmek için eğilirdi yerlere kadar yanakları olaydı. Dökerdi önüne hepsini gümüşten, altından, sedeften oyuncakları olaydı. Ve çocuk gittikten sonra böyle kalır mıydı ağaç? Ne olurdu onun da bacakları olaydı, ayakları olaydı. Arif Nihat Asya.
Evet, Arif Nihat Asya'dan alınmış bir e, ağaç isminde bir şiiri dinledik. Dinleme metnini dinledik. Şimdi bununla ilgili çalışmalara geçiyoruz hemen. Birincisi zaten birinci etkinlikte başlıyoruz. Her zamanki gibi kelimelerin anlamlarını tahmin edeceğiz. Sonra da sözlük defterimize yazacağız. Hemen ilk olarak altın var. Altın deyince ne geliyor aklınıza? Ben değerli maden diyorum. Maden, en değerli madenlerden bir tanesi altın. Sedef deyince e, bu aslında deniz taşlarının bir şey üzerine işlenmesi. Şöyle yazalım o zaman. Deniz taşlarının e, ağaç üzerine ağaç üzerine işlenmesi diyebiliriz. Gümüş de zaten ikinci değerli maden diyebiliriz. İkinci değerli maden diyebiliriz. Siz gerçek anlamlarını da araştırıp bulabiliriz. Hemen geldik buraya. Evet, birinci sorumuz ağaç. Ağacı kim sevmiş? Ağacı çocuk sevmiş yazabiliriz buna. Çocuk sevmiştir. Peki ağacın dudakları olsaydı ne yapardı? Çocuğu öperdi. Ağacın dudakları olsaydı çocuğu öperdi. Dedik, noktamızı koyduk. Üçüncü soruya geldik. Çocuğun çiçekleri olsaydı nasıl davranırdı? Evet, çocuğun çiçekleri e, olsaydı nasıl davranırdı? Onu ağaca verirdi diyelim. Onu, yani çiçekleri demek istiyoruz aslında. Verirdi. Sonra ağacın ayakları olsaydı nereye giderdi diyor. Bu sefer de eğer ağacın ayakları olsaydı çocuk da oynamaya giderdi diyebiliriz. Diyoruz. Bu şekilde yazıyoruz ve noktamızı koyuyoruz. Evet, devam ediyoruz etkinliğimize. Üçüncü etkinlikteyiz. Şiirin konusu ve ana duygusuna geldik. Üçüncü etkinlikte şiirin konu ve ana duygusunu yazınız diyor. Evet, şiirin konusu ağaçtan bahsettiği için direkt ağaç yazıyoruz. Yeterli. Şiirin ana duygusu ise ağaç sevgisi diyebiliriz, değil mi? Ağaca duyulan özlem diyebiliriz. Ama ne diyelim, en iyisi ağaç sevgisi diyelim. Duygusu olduğu için sevgisi diye yazdık. Dinlediğiniz şiire iki uygun başlık bulunuz diyor. Hmm, ağaçla ilgili olmak zorunda gibi geliyor bana sanki. Ağaç, ağaçlar ve çocuklar diyorum.
Eğer siz de kendinizde ne diyebilirsiniz? Çocuk ve ağaç diyebilirsiniz. Ağaç sevgisi diyebilirsiniz. Diğerini de bu şekilde yazabilirsiniz. Geldik beşinci etkinliğe. beşinci etkinliğimize geldik. beşinci etkinliğimizde diyor ki okulunuzda ağaç dikimi ile ilgili bir etkinlik planınız, e, bunun için ne yapmanız gerekir planlarsanız diyor. Arkadaşlarınıza anlatınız diyor. Ne yapmanız lazım? Öncelikle ağaç dikecek yeri bulmanız lazım. Bahçede nereye ağaç dikeceksiniz? Orayı belirleyeceksiniz. Daha sonra ne yapacaksınız? Daha sonra da fidan bulacaksınız oraya dikmek için. Daha sonra da çukur kazıp belli bir, bir gün belirleyip arkadaşlarınızla birlikte ağaç fidanı dikebilirsiniz. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Evet, bu etkinliği de böylelikle bitirmiş olduk. Altıncı etkinliğe geldik. Verilen metinde koyu renkle yazılan kelimelere dikkat ediniz. Hikayeyi tamamlarken varlıkların niteliklerini belirleyen kelimeleri kullanmaya özen gösteriniz diyor. Evet, şimdi buradaki kelimelere dikkat edeceğiz. Hikayeyi de buna göre devam ettireceğiz. Küçük çocuk sıcak bir yaz gününde yemyeşil ağacın gölgesinde oturuyordu. Bir an gözü ağacın dalında bulunan kırmızı elmayı gördü. Elmayı almak için aniden ayağa kalktı. Tam o sırada, tabi bu benim şeyim, tam o sırada bekçi çocuğa seslendi. Bekle, sana elma koparıp vereyim, vereyim dedi. Evet, devam ettiriyorum. Ne olur bundan sonra da bekçi çocuğa elma verdi. Çocuk bekçiye teşekkür etti. Elmalar çok lezzetliymiş. Bekçi amca dedi. Ca dedi. Ben bu şekilde devam ettirdim. Siz tabii ki daha farklı şekillerde de devam ettirebilirsiniz. Bu etkinliğimizi böylelikle bitirdik. Son etkinliğimize diyor ki Ee, çevreye karşı duyarlı olmak konulu bir metin yazınız. Yazının özenli, yazınızı özenli ve okunaklı yazıp görsellerle de süsleyebilirsiniz diyor. Bunu yapabilirsiniz. Matematik dersinde biliyorsunuz, süslemeleri de gördünüz. Onlardan faydalanabilirsiniz. Çevreye karşı duyarlı olmak, yani çevrenin kirlenmesine, temiz tutulmasına, korunması yönünde bir yazı yazmanızı istiyorum. Böylelikle bu dersimiz bitiyor. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın.